Tarıma devlet desteği artarak devam ediyor. Sivas'ta İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Çayır, Mera ve Yem Bitkileri Üretiminin Geliştirilmesi Projesi kapsamında Yem Bitkileri Hasadı Tarla Günü düzenlendi. Töngel Köyü ve Aşağı Yıldızlı Köyü'nde gerçekleştirilen etkinlikte konuşan Vali Salih Ayhan, beş bin çiftçiye iki bin ton tohum desteği sağlandığını belirtti.
Bahar döneminde e, özellikle çiftçilerimizi desteklemek için çok ciddi manada e, tohumluk tohum desteği sağladık. E, iki bin ton civarında ve beş bin çiftçimize ve yaklaşık da sekiz buçuk milyon T L'lik bir destekti. Burada maksadımız çiftçilerimize girdi maliyetini azaltarak onlara bir nebze olsa destek olmaktı. Hem özel idaremiz hem e, Tarım Orman Bakanlığı'nın destekleriyle e, Mayıs, Mart ayında, yani ilk e, Ekim döneminde ciddi bir destekler sağladık. Şimdi onların hasat dönemine geldik. Özellikle burada kaba yem açığını giderilmesi noktasında yem girdi maliyeti azaltma ve hayvancıyı teşvik etmek için e, bu projemiz anlamlı.
Bölgede incelemelerde bulunan Ayhan, sulama yatırımlarının da hızla devam ettiğini vurguladı.
İnşallah bu sulama altyapılarımızı güçlendirerek, barajlarımızı, göletlerimizi bir an önce bitirerek de e, bu kurak geçme ihtimali olan zamanlarda bu tür takviyelerle e, üretimin daha da artmasını inşallah sağlayacağız. Ben çiftçimize bol bereketli kazançlar diliyorum. Tüm çiftçilerimizin hasatları bereketli olsun, hayırlı olsun.